Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Acil yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. X'imiz 0-2 pi aralığında olmak üzere sekant kare x eşittir kök 3 çarpı tanjant x artı 1 denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Elimizde sekant kare var, yani 1 bölü kos kare var. Tanjant x'imiz var, yani sinüs bölü kosinüs. Bir de sabit terimimiz var. Buradan nasıl ilerleyebiliriz? Yani belki çoğunuzun bildiği bir özelliktir ama ben şu özelliği kullanmanız aklınızda bulunması açısından bu soruyu çözmek istedim. Bakın gelin biz bu soruda şöyle ilerleyelim. Şuradaki birimizi, hatta kök 3 tanjant x'imizi sol tarafa gönderelim. Elimizdeki denklem şuna dönüşsün yani. Sekant kare x eksi 1 eksi kök 3 çarpı tanjant x eşittir 0'a dönüşmüş olsun. Sekant kare x'in yerine ne yazabileceğimizi biliyoruz. Biz 1 bölü kos kare x yazabileceğimizi biliyoruz. Eksi 1 dedik. Eksi kök 3 tanjant x eşittir 0'ı yazmış olduk. Bakın şuraya dikkat edersek kos kare x ile 1'i çarpalım. Birden bunu çıkartalım. Burası ne gelecektir o zaman? 1 eksi kos kare x bölü kos kare x gelecektir. 1 eksi kos kare x sin kare x eşittir. Sin kare x bölü kos kare x'ten biz buranın ne olduğunu bulmuş oluruz. Tanjant kare x olduğunu bulmuş oluruz. Yani aslında 1 bölü kos kare x eksi 1 ya da sekant kare x eksi 1'in biz neye eşit olduğunu bulmuş olduk burada. Tanjant kare x eşit olduğunu bulmuş olduk. Zaten çoğumuzun bildiği bir şeydi ya da işlem yapınca göreceğimiz bir şeydi ama aklımızda kalırsa belki de sınavda çıkabilecek bir soruda işimize yarayabilecek bir özelliktir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bunun yanına eksi kök 3 tanjant x eşittir 0'ı ekleyelim. Burayı tanjant x parantezine alırsak ne gelecektir? Tanjant x eksi kök 3 eşittir 0 gelecektir. Burada ya tanjant x'in 0 olması gerekir ya da tanjant x'imizin kök 3 olması gerekir. Tanjant x'i kök 3 yapan 0-2 pi aralığında biri birinci bölgede biri üçüncü bölgede olmak üzere arkadaşlar. Öyle değil mi? Yani tabi hani 0-2 pi aralığı dediği için bu şekilde değerlendirdim. İki tane kökümüzün geleceğini söyleyebiliriz. Açılarımızı biliyoruz. Hani 60 derece ve 240 derece gelecektir. Bilmediğimiz bir açı bile olsa burada tanjant x eşittir örneğin 7 bile yazsaydı 0-2 pi aralığında bir birinci bir de üçüncü bölgede olmak üzere iki kökümüzün geleceğini yine söyleyebilirdik arkadaşlar. Tanjant x'in 0 olduğu neresi olabilir? Sin bölü kos 0 gelecek. Sinüs x'in 0 olduğu yerlere bakacağız. 0 olabilir. Pi olabilir. 2 pi olabilir. 0-2 pi açık verildiği için sadece pi'yi alacağımızı söyleyebiliriz. Bu durumda bir kök buradan gelir. Yani 0 olduğu durumdan. Bir de tanjant x'in kök 3 olduğu durumdan 2 kök gelmiş olur. Toplamda 2 buradan 1 buradan 3 tane kökle buradaki çözüm kümemizi bulmuş oluruz arkadaşlar. Umarım çözümümüz ve özelliğimiz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bir de orijinal yayınlarındaki bu güzel soruya bakalım. Aslında dediğim gibi trigonometride belki bildiğimiz ama çok aklımıza gelip kullandığımız sorunun karşımıza çıkmadığı bir özellik. Burada da ondan faydalanarak bu soruyu çözmeye çalışalım. Mesela az önceki soruda biz neyi söylemiştik? İşte hani sekant kare x eksi 1'in bize neyi verdiğini söylemiştik arkadaşlar aslında. Sekant kare x eksi 1'in bize neyi verdiğini söylemiştik. Tanjant kare x'i Verdiğini söylemiştik. Çünkü sekant kare ne geliyordu? 1 bölü kos kare x geliyordu. Bundan 1 çıkarttığımızda bakın buradan 1 eksi kos kare geliyordu. O da sin kareye eşitti. S kare bölü c kareden biz t kareyi yani tanjant kareyi elde etmiş oluyorduk. Ezbere bilmemize gerek yok ama kullanabiliriz. Burada da buna benzer bir özellikten yine faydalanacağım. Sorumuza bakalım. Alfa beta 0 pi bölü 2 aralığından olmak üzere tanjant kare alfa eşittir 1 artı 2 tanjant kare beta olduğuna göre kök 2 kosinüs alfa eksi kosinüs beta ifadesinin eşiti kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın şuna benzer bir özellik söylemek istiyorum. 1 artı tanjant kare alfa. Bakın bu bize neyi verecek? 1 artı tanjant kareyi s kare bölü c kare olarak yazalım. Payda eşitlersek c kare artı s kare bölü c kare gelecektir. Bu da bize 1 bölü c kareyi verecektir. Yani bizim 1 artı tan kare alfamız aslında 1 bölü kos kare alfaya eşitmiş. Gelin burada da ondan faydalanalım. Mesela bakın burada tan kare alfamız var. Burada iki tane tan kare betamız var. Aslında şuradaki 1 artı tan kare alfayı burada elde etmeye çalışabiliriz. Gelin biz burada her iki tarafa 1 ekleyelim. 1 eklersek burası 1 artı tanjant kare alfa gelir. Karşı tarafta da 1 artı 1'den burası 2 artı 2 tan kare beta gelir. Yani iki parantezini alırsak 1 artı tan kare beta'nın geleceğini söyleyebiliriz. Şurada verdiğimiz özellikten 1 artı tan kare alfanın neye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 1 bölü kos kare alfaya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantıkla 1 artı tan kare beta'nın da 1 bölü kosinüs kare beta'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak 2 tane kos kare alfa eşittir ne gelmiş olur? Kos kare beta gelmiş olur. Kos kare beta'yı bu tarafa atarsak 2 kos kare alfa eksi kos kare beta eşittir 0 elde etmiş oluruz arkadaşlar. Bakın bize kök 2 kos alfa eksi kos beta sorulmuş. Gelin şuradaki 2 kos kare alfayı kök 2 kosinüs alfanın karesi diye yazalım. Zaten kos kare betamızın kosinüs beta'nın karesi olduğunu biliyoruz. Eşittir 0 dedik. Arkadaşlar burada çarpanları ayırma yapalım. 2 kare farkı ne gelecektir? Kök 2 kosinüs alfa eksi kosinüs beta çarpı kök 2 kosinüs alfa artı kosinüs beta gelmiş olur, eşittir 0 dedik. Bakın ya buranın 0 olması gerekir ya da buranın 0 olması gerekir. Şimdi açılarımız birinci bölgeden olduğu için ikisinin de kosinüsü pozitiftir. Burası da pozitif, burası da pozitif gelir. İki tane pozitif ifadenin toplamından kaç gelemez? 0 gelemez. Demek ki sıfırımız bu sol taraftan gelmelidir. Yani kök 2 kosinüs alfa eksi kosinüs betamızın kaç olması gerekir? 0 olması gerekir ki bu eşitlik sağlansın. Yani doğru cevabın D şıkkı 0 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Hani bu özellik de aklınızda bulunsun. Belki işinize yarar diye çözmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.